760 kişiye varan öğrenci sayısıyla Bahçelievler Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi mevcut binası içinde 27 derslik, mescit, laboratuvar, kütüphane, konferans salonu ve öğrencilerimiz için ayrılmış sosyal tesisleriyle Elbistan'da hizmet vermektedir. Amacımız İslam dininin temel iki kaynağı olan Kur'an ve sünneti referans alan bir din eğitimi ve öğretimi vermek, milli ve manevi değerlerine bağlı, insanlığa faydalı olma idealine sahip, akademik eğitimini almış, karakterli ve güzel ahlaklı insan yetiştirmek. Öğrencilerimize doğru inanç, doğru bilgi, doğru düşünce ve doğru davranış kazandırmaya önem veren bir okul. Tarihini bilen, kültürel mirasa sahip çıkan, medeniyetimizin değerlerini koruyan, okuyan, düşünen, araştıran, yorumlayan, yapıcı, üretken, bilgi ve hikmetin yolunda giden gençler yetiştirmek. Teknoloji ve bilginin hızlı gelişmesiyle değişen dünyada yabancı dil becerisi edinmiş, farklı ırkları ve kültürleri tanıyan, uluslararası düzeyde akranları ile rekabet edebilecek seviyede bilgi ve kültür sahibi, dünya ve Müslüman toplumlarla iletişim kurabilen, özgüveni yüksek bireylerin yetişmesine katkı sağlamak.
Öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine göre akademik, mesleki, sosyal ve kültürel gelişmelerine çok yönlü katkıda bulunmak amacıyla yerel, ulusal ve uluslararası düzeyde bilimsel, mesleki, kültürel, sanatsal ve sportif alanlarda yer almak. Milli eğitim sistemimiz içerisinde ortaöğretim düzeyinde yer alan derslerle birlikte temel İslam bilimlerine ait derslerin okutulduğu, üniversitelerin bütün alanlarına yönelik öğrenci yetiştiren bir kurum: Bahçelievler Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi.